Erhan, yeniden sizdeyiz.
Sonay önce şunu söyleyelim. Az önce verdiğimiz kaza haberi burada meclis bahçesinde de yankı buldu. Kaza yerinden gelecek haberleri biz de burada da bekliyoruz. Vahim bir olay. 10 kişi hayatını kaybetti. Yaralılar var. Durumlarını bilmiyoruz. Yani can kaybı büyüyebilir gibi görünüyor. Neresinden bakarsak bakalım. Siyasete gelince Adalet ve Kalkınma Partisi Grup Başkan Vekili Sayın Mahir Ünal'la birlikteyiz. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz şimdiden katkı için. Madem siyasete odaklanıyoruz, ilk soru bir saat sonra başlayacak oturuma ilişkin. Cumhurbaşkanı konuşacak, Kemal Kılıçdaroğlu, Selahattin Demirtaş ve Devlet Bahçeli oturumda olmayacak. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Öncelikle az önce haberlerde izlediğimiz bir otobüsün maalesef durağa girmesiyle birlikte hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Bugün iki tane de şehidimiz var. Şehitlerimizin yakınlarına da buradan başsağlığı diliyorum. Evet, bugün 1 Ekim ve anayasal olarak bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi açılacak ve Sayın Cumhurbaşkanı konuşmalarını, açılış konuşmalarını yapacaklar. Bildiğim kadarıyla Kemal Kılıçdaroğlu Fransa'da olduğu için katılamıyor.
Önceden yapılmış bir program olduğu ifade ediliyordu.
Evet, kendisi zaten onunla ilgili bir açıklamada da bulundu. Eğer Türkiye'de olsaydım katılırım gibi grup başkan vekilleri aracılığıyla bir bilgi de gönderildi. Devlet Bahçeli katılmayacağını açıkladı ama Halkların Demokratik Partisi'nin açıklamasına dair şu ana kadar bize gelen bir bilgi yok. Şimdi tabii seçim atmosferine girdiğimiz için bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi anayasa gereği açılacak ve kapanacak. Ondan sonra milletvekilleri seçim bölgelerine dönüp seçim çalışmalarına devam edecekler. Bunun dışında meclisle ilgili sanırım şeyle ilgili belki bugün iki tane Sayın Bakan yemin etmeleri gerekecek. Onun dışında meclisin tatile girmesiyle ilgili siyasi partiler, yani parti grupları kendi aralarında bir mutabakat oluşturmazlarsa eğer bir grup önerisiyle meclisin tatile girmesi konusunda bir grup önerisi getirilir muhtemelen. Ve 17-17.45 gibi de sanırım meclis kapanır.
Şimdi meclis 7 Haziran seçimlerinden sonra yemin töreni için meclis açıldığında da burada yayınlar yaptık. O günkü tabloyu değerlendiriyorduk. Aradan belli bir süre geçti. Yeniden buradayız ve bir ay sonra yaklaşık yeniden sandık seçmenin önüne konacak. Ne değişti sizce o günden bu yana? 1 Kasım'da siz nasıl bir tablo bekliyorsunuz?
Şimdi tabii 7 Haziran seçimleri aslında seçmenin bütün siyasi partileri bir sorumluluk testine tabi tutmasıydı. Yani 7 Haziran seçimlerinin bütün siyasi partilere verdiği ortak mesajlar vardı. Hem AK Parti'ye hem CHP'ye hem MHP'ye hem HDP'ye. Çünkü seçim öncesinde siyasi partilerin seçmenle kurduğu ilişki ve nihayetinde sandıkta seçmenin ona verdiği cevap ve bu cevabın oluşturduğu bir mesaj vardı. Ve her siyasi parti bu süre içerisinde siyasetiyle, pozisyonuyla, duruşuyla, samimiyetiyle, netliğiyle seçmene bir şeyler söyledi. 1 Kasım seçimlerinin sonucunu 7 Haziran'dan sonraki siyasi partilerin tutumları, aldıkları siyasi pozisyon ve verdikleri mesajlar belirleyecek. Yani bugün sahada konuşulacak olan şey muhtemelen 7 Haziran'dan sonra ne olduğu bugün meydanlarda daha çok konuşulacak. Neden hükümet kurulmadı? Bir blok siyaseti mi vardı? Uzlaşma siyaseti mi vardı? 7 Haziran'dan sonra çatışmalar, terör neden başladı? Bütün bu çerçevede yeniden bir ay içerisinde kampanyada siyasi partiler yeni bir siyasi iletişim dili oluşturacaklar. Ve tabii siyasi partiler 7 Haziran öncesinde hazırladıkları seçim beyannamelerini güncellediler. İşte dün Cumhuriyet Halk Partisi seçim beyannamesini açıkladı. Sanıyorum MHP 3'ünde Cumartesi günü açıklayacak.
Cumartesi günü açıklayacak. HDP yarın açıklayacak.
HDP yarın açıklayacak ve 4'ünde de AK Parti olarak biz seçim beyannamemizi açıklayacağız. Ve tabii seçim beyannamelerinde dün Cumhuriyet Halk Partisi'nin açıkladığı seçim beyannamesiyle ilgili açıkçası kendisine seçim hedefi olarak %29'luk, %35'lik bir hedefi belirleyen bir siyasi partinin seçim beyannamesi ne kadar dikkate değerdir? Bunu da tartışmak lazım. Yani iktidar hedefi olmayan ve iktidar olamayacağını bilen bir siyasi partinin seçmene dönük vaatlerinin toplumsal karşılığının ne olduğunda konuşmak gerekir. Çünkü 7 Haziran öncesinde de biz bunu yaşadık. Yani asgari ücretin, emekliye verilecek olan zammın adeta açık artırmaya çıkarıldığı bir seçim süreci yaşadık.
Emekli zammı?
Ama siz de
Aynı şeyi galiba söylemek üzere hamle ettik.
Evet.
Buyurun lütfen.
emeklilere iyileştirme konusunda 7 Haziran'dan sonra AK Parti olarak vaat ya da girişimde bulundunuz diyeyim.
Hayır, 7 Haziran öncesinde zaten biz bunu yaptık. 7 Haziran öncesinde biz emeklilerle ilgili bir düzenleme yaptık. Yani 13 yıldan beri bizim AK Parti olarak siyasetimizin temelini hamaset siyaseti oluşturmadı.
Kongrede ipucu verildi ama. Emekliler için bir çalışmamız var denildi.
Şimdi Şeyde bizim 7 Haziran öncesi yaptığımız çalışmanın Türkiye'nin hem mikroekonomik verilerinin hem makroekonomik verilerinin hem mali disiplininin dikkate alınarak bir taraftan da hem ekonomik sürdürülebilirlik hem de ekonomik istikrarın muhafaza edilerek gerçekleştirilebilir ve sürdürülebilir en iyi şeyin ne olabileceği çerçevesinde bir çalışma yaptık ve tabii bu yönde yaptığımız çalışmaları da 4 Haziran'a bırakmak lazım. Bugünden bunları açıklarsak tabii onun sürpriz niteliği kalmayacak.
Ama biz de biraz ipucu almaya çalışacağız elbette sizden.
Tabii ki biz değişik toplumsal kesimlerle ilgili, yani gençlerle ilgili, emeklilerle ilgili, dar gelirlerle ilgili tabii ki biz siyaset kurumunun bize yüklediği sorumluluğun bir gereği olarak onlarla ilgili tabii ki yeni düzenlemeler ve yeni açıklamalar olacak.
Var mı sürpriz, var mı?
Bunu inşallah 4 Ekim günü Sayın Başbakanımız bunları açıklayacak. Ama şöyle bir şeyin de olması yanlış olur. Yani bir süreden beri bakıyorum insanlar doğal olarak AK Parti'nin ne açıklayacağıyla ilgileniyorlar. Çünkü AK Parti'nin seçim beyannamesinde ne söylediğinin bir önemi var. Çünkü bunu gerçekleştirme yeteneği olan tek siyasi parti olarak şu anda AK Parti gözüküyor.
Şimdi bir önceki beyanname ile bu beyanname arasında orada uzun vadeli projeleri ve projeksiyonları ortaya koyduk. Bu kez kısa vadeli hedefler ve vaatler seçmenin önüne koyacağız. Çünkü bir önceki seçimde CHP'nin vaatleri çok tartışıldı noktasında mısınız? Böyle düşünüyor musunuz? Böyle bir temel değişiklik olacak mı beyannamede?
Yok, temel bir değişiklikten ziyade mesela burada paylaşmakta bir mahsur görmüyorum. Şimdi Devlet Bahçeli ile bu ortak hükümet kurma çalışmaları sırasında heyetler arası ilk görüşme yapılırken Sayın Devlet Bahçeli'nin orada kullandığı bir ifade vardı. O benim çok dikkatimi çekmişti. Devlet Bahçeli orada dedi ki ya siz zaten emekliye seyyanen 100 lira verdiniz. Bu da yıllık yaklaşık 1,5 ikramiye anlamına geliyor. Siz dedi bunu öylesine dedi şey yaptınız. Yani bunun siyasetiyle ve propagandasıyla fazla ilgilenmediniz anlamında bir şeyler söyledi. Yani biz bu tür düzenlemeleri yaparken bugüne kadar açıkçası bunu siyasi bir ödev ve sorumluluk olarak gördük ve yaptığımız şeylerin siyaseten propagandasıyla fazla ilgilenmedik. Ama bugün bunun propagandasına dönük olmaktan ziyade bunun daha çok ihtiyaç karşılayacak, daha iyi tasarlanmış, daha iyi kurgulanmış, hem dar gelirliye dönük, hem emekliye dönük, hem gençlere dönük Üzerinde daha özenle ve dikkatle çalışılmış bir çerçeveye tabii ki bunlar taşınacaktır.
Şöyle sorayım, bu ipucunun peşine biraz daha düşelim müsaadenizle beyannamenizle ilgili. Soruyu da şöyle formüle edelim bu durumda. Eğer seçimden sonra CHP ile koalisyon ortağı olur iseniz, onların seçim bildirgesiyle sizin bildirgeniz arasında örtüşen noktalar olabilir mi, ne dersiniz?
Şimdi biz zaten istikşafi görüşmelerde bunu yaptık. Mesela istikşafi görüşmelere başlamadan önce hem CHP'nin seçim beyannamesiyle ilgili hem MHP'nin seçim beyannamesiyle ilgili oturduk ve örtüşen taraflar nelerdir? Bununla ilgili ciddi raporlar o dönemde hazırladık. Mesela biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçim beyannamesini değerlendirdiğimizde ilginç bir şey gördük. Bizim yaptığımız, gerçekleştirdiğimiz birçok şeyin Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçim beyannamesinde seçim vaadi olarak sunulduğunu gördük. Mesela ben dün Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu dinlerken ilginç bir şekilde Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun gençlere dönük, üniversite öğrencilerine dönük, yurtlara dönük birçok vaadinin zaten bu süre içerisinde mesela diyor ki yurtlarda bedava bedava internet diyor. Mesela biz şu anda zaten gençlere yurtlarda bedava internet imkanı son 3 yıldan beri sunuyoruz. Mesela aynı şekilde yurtların işte 3 kişilik hale getirilmesi, yurt sayılarının artırılması ya da gençlere dönük mesela öğrenim harcının biliyorsunuz kaldırılması, ücretsiz eğitime geçirilmesi. Şimdi bunların birçoğunu zaten biz gerçekleştirmişiz. Biz bütün bunları gerçekleştirirken kampanya iletişimi mantığıyla biz bunları yapmadık. AK Parti'nin iletişim stratejisinin temeli sürekli iletişimdir. Yani biz yaptığımız işlerle ilgili seçimden seçime bir iletişim kurmak yerine sürekli iletişimi kurmaktan yana olduğumuz için kampanyada ayrıca özel ve önemli bir takım vaatler yerine 4 yıl içerisinde yapılacakların güçlü bir planlaması, gerçekleştirilebilirliği ve sürdürülebilirliğini biz daha çok seçmenle paylaşmayı tercih ediyoruz. Çünkü iktidar olmayacağını bilen bir siyasi partinin vaatlerde bulunması son derece rahat ve kolaydır. Ama iktidar sorumluluğunu almış ve sandıktan bir şekilde iktidar çıkacağını, çünkü son seçimde %41 oy almışsınız. %41 oy demek siyasetin merkezini temsil etmek, ortak hükümet olsa bile ortak hükümetin omurgasını oluşturmak anlamına geliyor.
Dolayısıyla böyle bir siyasi partinin seçim beyannamesini hazırlarken de seçim beyannamesini bir iktidar sorumluluğu içerisinde gerçekleştirilebilirlik ve sürdürülebilirlik çerçevesinde bunu açıklamak gerekiyor. Tabii burada asgari ücretle çalışan ya da emekli, dar gelirli, çiftçi, gençler, kadınlar tabii şöyle söylüyorlar doğal olarak. Evet, siz sürdürülebilirlik ve gerçekleştirilebilirlikten bahsediyorsunuz ama nihayetinde bizim de ihtiyaçlarımız. Tabii ki o ihtiyaçları öncelikle memuru, emekliyi enflasyona ezdirmemek, onların gelirlerini enflasyonun üstünde tutabilmek ve artırmak yönünde de bugüne kadar yaptığımız çalışmaları daha iyileştirerek sürdüreceğiz.
Bir virgül koyalım o zaman.
Virgül koyalım.
Bir
Sayın Ünal'a da
Seçim beyannamesinden biraz çıkalım.
müsaadenizi rica edeceğiz.
peki. Sayın bir ara vereceğiz çünkü bir bağlantı yapmamız icap ediyor.
Ama bir ara verip.
Evet.
Sayın Ünal, bu arada size de teşekkür ederiz yayına katkı için.
Ben teşekkür ederim.
Kazanın haberini vermiştik Ankara'da.